Merhaba sevgili Teknolojik Kafa izleyicileri. Bugün karşımızda Pioneer'ın bir D J ürünü olan D D J Ergo ürününü inceleyeceğiz. Ee, ürün başlangıç seviyesi bir ürün. Aşağı yukarı bin sekiz yüz lira fiyatı var. Ürünün, e, artı eksileri daha sonra değiniriz ama öncelikle, e, ürünün kendine ait bir ses kartı var. Yani siz, e, bilgisayarınızda ayrı bir ses kartı, e, ihtiyacı duymuyorsunuz. Yani bilgisayar tek çalıştır. Bilgisayarsız çalışmıyor. Yani bilgi, e, U S B'den falan çalışmıyor. Ve bilgisayarınızda bir Virtual, e, D J programının olması gerekiyor. Ürünün, e, bazı özellikleri var. Mesela şu, bu görmüş olduğunuz tuş bilgisayarda mouse gibi kullanabilmenize, yani dönüyor, kullanıyorsunuz. E, sampler bölümü var. Sampler bölümü efektleri veriyorsunuz. F X gene aynı şekilde, e, efekt vermekte kullanıyorsunuz. Şu play tuşları iki tane var. E, her iki taraftaki şarkıları çalmanıza. Tempo kısmı var köşede. E, bu şarkının temposunu ayarlamanız için çalışıyor ve bu da geleneksel, hani döndürdüğünüz, e, kısım. Şunlar. Bu sesi şey yapıyor. Şu en üstte de bir tuşlar var. F X iki falan diyor ama yani bunun biz ne halta yaradığını çözemedik. Yani dört beş arkadaş toplandık. Bunun üzerine kafa patlattık. Çözemedik. Ee, hani çok meraklısı varsa araştırır bulur. Yapacak bir şey yok. Ben burada artık sözü Berke'ye bırakıyorum. Evet Berke, sendeyiz abi.
Ee, öncelikle herkese merhaba. Ee, ben ürün hakkındaki birkaç şeyden bahsedeceğim. Ee, öncelikle e, ürün, ürün başlangıç için ideal bir ürün. Ee, Ergo. Bunun altında Vego var yine Pioneer'ın. O biraz daha ufak boyut olarak buna göre. Ee, bin sekiz yüz lira bir fiyatı var ürünün. Ee, başlangıç için bir iki yıl kendinizi geliştirmek için evde e, hobi olarak yapmanız için yeterli bir ürün. Yani gerçekten. Ondan sonra eğer büyütecekseniz e, daha üst ürünlere geçebilirsiniz. E, ürün ikinci elde satılıyor. Az önce baktık dokuz yüz elli civarında ikinci el fiyatı var. Ama ikinci el alırken mutlaka e, joglarını kontrol edin. Ürünün sağlam mı değil mi e, diye. Zarar görmüşse ileride sıkıntı çıkarabilir size. Bunun haricinde e, tavsiye edilen, edilen ve kullanılabilmesi e, rahat olan bir ürün. Orhuncuğum.
Teşekkürler Berke bilgilerin için. Ee, şimdilik bu kadar yeter. Sorunuz olursa iletişim adresinden bize ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.